Korku dalgası sarmaya çalışıyorlar ama tutmaz. Evet, doğru. Tutmayacak zaten. Ama sizin söylediğiniz gibi değil konu. Konu şöyle. Şeytanın avukatı olarak konuyu söylüyoruz. on Aralıkçı Y C H P'lilerin kafası nasıl çalışıyor görün dostlar dedik. kırk bin kişinin kanına girerken ettiği kitapsızlıkların açığını kitap okuyarak mı kapatıyor senin filozof? Narko, terörcü, etnikçi, bölücü, kripto küreseliniz. Merdan! kırk bin kişinin canı ne olacak? Merdan! Türkiye'nin buna harcadığı elli milyar dolar parası ne olacak? Merdan! Anlatabiliyor muyum? Merdan!